Merhabalar. Amasya mutfağından yöresel keşkek tarifi. Akşamdan ıslatmış olduğumuz iki su bardağı nohut, üç su bardağı aşurelik buğday, bir adet soğan, bir yemek kaşığı margarin, iki yüz elli gram kuşbaşı et. Evet arkadaşlar, yöresel keşkek tarifimizin sosuna geldi sıra. iki yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı kadar da zeytinyağı ilave edip tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Daha sonra salçamızı koyup sosunu hazırlamış olacağız. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı da koyduktan sonra salçayı şöyle açıyoruz yağıyla. Yaptıktan sonra içine karabiber ve pul biber ekleyip altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, yöresel keşkeğimiz pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.